Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 292. rivayetine geldik. Konumuz tabi borç ödemek ya da bir kimsenin ihtiyacını gidermek, cömertlik, keremle alakalı gelen rivayetler. Hasan bin Eyyub el-Abdi bana diyor Vafir Bahri'nden şu mealde bir şiir okudu. وَلَكِنَّ الْكَرِيمَ أَبَا هِشَامٍ وَفِيُّ الْعَهْدِ مَأْمُونُ الْغُيُوبِ بَطِيءٌ عَنْكَ مَا اسْتَغْنَيْتَ عَنْهُ وَطَلَّاعٌ عَلَيْكَ مَعَ الْخُطُوبِ. Fakat kerim olan Ebu Hişam, sözünü tutan, gayıplarda güvenilendir. Ona muhtaç olmadığın müddetçe senden uzak durur. Bir problem olduğunda ise hemen sana yetişir. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'un Resulullah Aleyhisselam'dan rivayetine göre Efendimiz şöyle buyurdu. İnne lihâzel hayri hazaine ve cu'ile lehu mefatih ve mefatihuhu rical fetuba li raculin cealehu Allahu miftahan lil hayr ve miglâkan lişşerr ve veylun li raculin cealehu Allahu miglâkan lil hayri ve miftahan lişşerr. Efendimiz Aleyhisselam şu hayrın, iyiliğin hazineleri ve onlar için yaratılan anahtarlar vardır. Bunların anahtarları insanlardır. Ne mutlu o kimseye ki Allah kendisini hayra anahtar, şerre, kötülüğe kilit yapmış. Yazıklar olsun da, yazıklar da olsun o kimseye ki Allah kendisini hayra kilit, şerre anahtar kılmıştır. Enes bin Malik şöyle dedi radıyallahu anhu: İnne lil hayri mefatiha ve inne thabitel bunaniye min mefatihil hayri. Enes diyor ki şüphesiz hayrın anahtarları var. Sabit el-Bunani de hayrın anahtarlarındandır. Sabit el-Bunani uzun süre Enes bin Malik'e arkadaşlık etmiş ve öğrencilik yapmış birisi. Sabit bin Eslem el-Bunani künyesi ise Ebu Muhammed el-Basri'dir. O Enes İbn Zübeyir ve başkalarından rivayet etmiş. Ondan da Hümeyd et-Tavil, Şu'be ve iki Hammad rivayet etmiş. İmam Buhari 250 hadis, İmam Buhari ondan 250 hadis rivayette bulunmuş. Hicretin 127. senesinde vefat etmiş. İbn Hacer Tehzib-ü Tehzib'inde bize rivayet ediyor. Yani İmam Buhari'nin sahihinde 250 tane rivayet var Sabit el-Bunani'den. Ali bin Hakim el-Evdi'den rivayet şöyle dediğini işittim. Cafer bin Zeyd bin Ziyad el-Ahmer hastalandı diyor.
Marida Cafer ibn Zeyd ibn Ziyad el-Ahmar featahu Hureym ibn Sufyan el-Beceli ya'uduhu. Hureym bin Sufyan el-Beceli onu hasta ziyaretinde bulundu. Feşeka ileyhi deynehu. O da borcundan şikayette bulundu. Ve kâle mâ hâhuna şey'un eşeddu aleyye min deyni. Dedi ki borcun bana dedi burada dedi borcumdan daha şiddetli, daha ağır gelen bir şey yok dedi. Hureym'e böyle dedi. Hureym de ona dedi ki fekâle lehu Hureym aleyye deynuk. Senin borcun bana ait dedi. Kâle febera'a Ca'feru min maradihi fekîle li Hureym min eyne kunte takdi deynehu kâle neveytu en ebi'a dâri ve akdiye deynehu. Diyor Cafer, hasta olan Cafer hastalığından iyileşti. Hureym'e denildi ki sen dediler bu adamın borcunu nereden getirecektin? O da dedi ki ben dedi evimi satacaktım. Onu ödeyip yani o evimi satıp onun borcunu öyle ödeyecektim dedi. Yani o arkadaşın borcunu evimi satmak suretiyle ödeyecektim dedi. Yani bu şekilde belki yanında parası yoktu ama söz vermişti. Sözünü yerine getirecekti. Said bin Abdülaziz'in rivayeti şöyle dedi. Enne Hişamen qada ani Zühriyi 7000 dinarin ve kâle la ta'ud teddânu fekâle ya emiral mu'minin semi'tu Sa'id ibn el-Museyyebi yuhaddithu an Ebi Hureyre'te kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yulsa'ul mu'minu min cuhrin merrateyn. Said bin Abdülaziz Hişam'dan, o da Zühri'nin yerine 7000, Hişam Zühri'nin yerine 7000 dinar borç ödedi. Ve kendisine borçlanma alışkanlığını sürdürme dedi. Zühri de ey müminlerin emiri, Ebu Hureyre'den naklen Said bin Müseyyep'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Demek ki yani ben bu borcun altında kaldım ama bundan sonra böyle bir borcun altında kalmam demek istemiştir herhalde. Said bin Abdülaziz'i de tanıyalım. Ondan sonra bitirelim inşallah. Said bin Abdülaziz bin Ebi Yahya Et-Tenahi, künyesi ise Ebu Muhammed'dir. Kendisine Ebu Abdülaziz Et-Dimeşki de denir. O Abdülaziz bin Süheyb, Zühri, Mekhul, Yunus bin Meysere bin Halbez ve bir cemaatten rivayette bulunmuş. Cemaat dediğimiz yani hadis alimlerinden bir topluluktan.
Ondan da Sevri, Şöbe ki ikisi de onun akranlarındandır. İbn-i Mübarek, Velid bin Müslim ve başkaları rivayet etmiş. Nesai sika ve sabittir. Sebittir, yani güvenilir ve sağlam demiştir. Hicretin 167. yılında vefat etmiş. Bunu İbn Hacer Tehzib-ü Tehzib'inde bize rivayet ediyor. Bunları niye söylüyoruz biz ya da bu alimlerin hayatlarını niye aktarıyoruz? Şunun için. Çünkü bazıları birileri sanki hadis peygamber söyledi, biz de oradan aldık hemen olduğu gibi aktardık. Öyle değil. Hadis alimleri ne yapmışlar? Peygambere kadar teker teker her kişiyi, her gelen şahsı da irdelemişler. Nerelidir? Doğru sözlü müdür? Dürüst müdür? Değil midir? Ona göre hadislerini almışlar. Yani öyle her önüne gelenden ya sen ben işte peygamberden bir şey duydum deyip de onun sözünü almamışlar. Bununla alakalı birçok eser var. Yani İmam Buhari'nin bile kendisinin yazdığı Tarih-i Kebiri var, Evsatı var, Sahiri var ve birçok hadis aliminin de o hadis alimleriyle alakalı hayat hikayelerini anlatan, gerçek hayatlarını anlatan kitapları var. Ve mesela Tehzib-i Tehzib ta 800 küsürlerde yaşamış bir alim, o mesela önceki alimlerin hayatlarını, bu hadis alimlerinin hayatlarını derlemiş. Allah hepsine rahmet etsin, hepsinden razı olsun. Bizleri onların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.